Murat. Neyin var senin?
Bütün ömrüm sarayda geçti. Orada büyüdüm. Saltanat aileme bahşedilmiş bir lütuf. Lakin bedeli ağır. Tarifi imkansız acılardan geçtim. İhanetler gördüm. Ölümler gördüm. Benim gözümün önünde bir abim diğer abime kıydı. İşte o an ruhumun mevsimi değişti. Ölüm korkusu kış gibi çöktü böyle içime. O günden sonra hep ben bir gözüm açık uyudum. Her akşam cellatları bekledim. Her sabah, her an. Ben yaşadığım hiçbir şey unutmadım Farya.
Unutmam. Bilhassa hatırlamam lazım. Hatırlayayım ki vicdanımın yolundan sapmayayım. Aynı acılarla ben de yanmayayım.
Oğlum, kardeşinle alakalı...
Bu mevzuda henüz bir karara varmadım validem.
Ne demek karara varmadım? Ben düşüncemi söyledim sana. Eğer kardeşinin canına kıyarsan analık hakkımı helal etmem dedim. Ötesi var mı?
Şu halde yaptığı yanına kalsın istiyorsunuz öyle mi validem?
Oğlum, kardeşin cezasını çekti. Hatun onun yüzünden canına kıydı. Yaşadığı acı, keder, vicdan azabı kafi. Bir daha böyle bir şey yapmaz, zinhar yapmaz. Hanedanın itibarı için en doğrusu üstünün örtülmesi. Murat!